Arkadaşlar, herkese Hatay İskenderun'dan selamlar. Aracımız Ford Focus iki bin on dört bir altı dizel manuel aracımızın gizli özelliklerini, ekran güncellemesini ve aynı zamanda doksan beş beygirden yüz on beş beygire yükselttik. Şimdi yaptığımız birkaç özellikleri size göstermek istiyorum. Evet, çift kilitlemede korna, hırsızlık alarmı. Evet, gördüğünüz gibi. İçeriden kapıyı açarsak anahtar elimde. Biraz kapalı, hani mahalledeyiz. Evet, şimdi kapı açık uyarısı. Açma. Evet, kapatma süreleri. Tekrar açmayı göstereyim şöyle. Evet, şimdi yokuş kalkış. Evet, S T logomuz. Şu an gördüğünüz gibi çift yol bilgisayar göreceğiz. Dijital hızımız. Çift yol bilgisayarımız. Evet. Alarmı da görelim şu an. Buradan size kapatabiliriz. Evet, sürücü destekte E S P'miz. Spor modumuz. Evet, şimdi dijital hıza bakalım. Yokuş kalkış deneyelim. Hareketimiz bu. Evet. Şimdi ayağımız bir kere basıyoruz arkadaşlar. Vitesimiz boşta. El freni indirdim. Ayağım debriyajda, freni bir kere bastım bıraktım. Evet, sesi duyuyorsunuz zaten. Yine aynı şekilde. Evet. Şimdi vitesi atıyorum. Yine aynı şekilde debriyaj ayağım basıp bırakıyorum. Düzeltiyorum freni. Evet, dijital hızı görüyorsunuz. Otomatik kapı kilitleme. yüz yirmi kilometre hız bildirimi. Evet, şimdi gözyaşı silme. Evet, şimdi bir de motor yükseltme yaptık, onu diyorum. Kardeşim gel. Evet, şimdi böyle bir doksan beşten yüz on beşe çıkardık. Onu bir deneyelim. Evet, şu an bin beş yüz devirde. Size performansı göstereceğim şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi biraz daha şimdi hızlanırsak daha çok göreceğiz. Şu an dörtteyim. bin beş yüz kadar düşüyorum. Evet. Hissediyor musun?
Evet abi.
Yakışıklı. Yani iki bin devrede bin beş yüz devirdeyiz arkadaşlar. Tabii bin beş yüzden de fazlayız. bin beş yüze düşüyorum. Evet. Evet. Arkadaşlar, yaptırmak isteyen bize ulaşabilir. Araç sahibine hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.